Oldu mu dersin?
Bir saniye. Güzel. Sorun yok. Gayet güzel yapabilirsin.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Ne çoraplar örüyorsunuz benim başıma yine?
Şirketle görüşme yaptığın numara. Bu telefonla eşlendi.
Hı hı. Ne demek o?
Şu demek oluyor. Tüm sinyaller, konuşmalar, aramalar bizim kontrolümüzde olacak. Sizin konumunuzu belirlemek isterlerse dilediğimiz konumu onlara verebileceğiz.
Yani senin nerede olduğunu düşünmelerini istersek orada olacaksın.
Bir dakika, bir dakika, ben anlamadım şimdi. Benim şirketimi aramamı istiyorsunuz.
Yok yok. Onlar seni arar.
Klaus öldü. Benim sizin elinizde olduğumu biliyorlardır. Deşifre oldum ben.
Tam olarak öyle değil. Görüşme yaptığınız yere temizlik ekibimiz gitti. Çatışmanın tüm izleri silindi.
Öldürülen herifler yok edildi. Kamera kayıtları yok edildi. Kurşun izlerine tadilat yapıldı.
Vay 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 vay. Hiçbir şey olmamış gibi ha?
Şu anda şirket her yerde seni ve Klaus'u arıyor. Görüşmenin yapılıp yapılmadığından emin değiller. Yani senin anlayacağın hiçbir yerde en ufak iz bile bırakmadık.
Peki beni ararlarsa ne diyeceğim? Görüntülü konuşmak isterlerse bu durumda nasıl konuşacağım?
Hı. İşte Uzay az önce onun için çalışıyordu.
Ben sizi tam anlayamadım biliyor musunuz? Sizin aklınızda ne var? Biraz daha açık konuşsanıza benimle.
Merak etme, yakında anlarsın.
Bir şey soracağım. Ömer'in tam olarak istediği bir yer var mı?
Yok, bana bir şey söylemedi ama ne bileyim şimdi. Buna da ne yakışır ki?
Bana sorarsan lağım çukuru da.
Olmaz, işimize gelmez.
Gelmez mi?
Gelmez.
Ne diyorsunuz siz be? Ne? Ne lan çukuru? Kimle konuşuyorsunuz siz? Beni yok etmeyi göze alamazsınız. Ben hala çok önemli bilgilere sahibim.
Heh. İşte biz de şimdi seninle tatlı tatlı, sinirlenmeden oturup o sahip olduğun çok önemli bilgileri konuşacağız. Tamam? Otur. Otur.
Telefonu açtığına göre başkanla görüşmem bitti.
Şimdi bitti.
Nasıl geçti?
Benim için utanç verici.
Sesini vurmaya çalışman herkesi endişelendirdi.
Evet. Başkan beni net bir şekilde uyardı. Haklı da. Ömer.
Efendim?
Hani sen böyle bazen buz kesip sahada duygulara yer yok diyordun ve ben sana kızıyordum ya. Şimdi neden bahsettiğini o kadar iyi anlıyorum ki.
Cevapsız kalan sorular insanın içini kurt gibi yer bitirir.
Sorun da bu ya. Şirkete odaklanmaya çalışıyorum. Ama ailemle ilgili sorular her geçen gün artıyor.
Geçmiş karanlıkta kaldı mı gelecekte kör kuyuya döner. Seni o kuyuya düşmeden kurtarmanın yolunu biliyorum.
Ciddi misin? Bir çözüm yolu olduğunu duymaya o kadar ihtiyacım var ki.
Sen şimdi bizim eve doğru git. Ben de çıkıyorum birazdan.
Neredesin?
Karargahtayım. Annemin yanına gidelim. Sana da iyi gelir.
Tamam. Bundan sonraki süreci nasıl yöneteceğiz?
Biraz sabır. Güven bana.
Peki.
Avrupa'da nasıl işi Klaus'a verdilerse sınır hattında kambura verdiler işte.
Ne yapacaksın hattında? Yine kimyasallarla saldırıp göç mü başlatacak?
O iş bitti. Başka bir şey deneyeceklerdir.
Kambur'un planı ne?
Türkiye'nin sınır hattında halkı galyana getirip devlete karşı kışkırtmak işte.
Bunu anladık. Nasıl yapacak?
Bilmiyorum.
Emin misin?
Kambur burnunun dikine giden bir adam. Benimle de hiçbir bağlantısı yok artık. Ben bilmiyorum diyorsam bilmiyorumdur.
Yalan söylemiyor.
Gözlerinden belli. Hayret, ilk defa doğruyu söyledi.
Kambur sizi bir numaraya götüremez. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Evet. O yüzden kamburu hallettikten sonra şirketin bir üst numarasına sen bizi götüreceksin.
Sanmıyorum.
Öyle mi? O zaman biz seninle niye uğraşıyoruz? Yallah hapse. Allah Allah.
Bir dakika.
Kapatıyor muyuz?
Kapat.
Bir dakika, bir dakika. Neyi kapatıyorsunuz? Ömer söz verdi bana. Tanık koruma programını alacağına söz verdi.
Hayır. Ömer sana eğer bir numarayı indirmesine yardım edersen ilgili kişiyle görüşebileceğini söyledi.
Klaus'a götürdüm ya sizi. Daha ne istiyorsunuz?
Ha doğru götürdün. Anında kardeşimi gammazladın orada. Lan neredeyse hepiniz ölüyordunuz be. Bana bak, ya yaptığın işin devamını adam gibi yerine getirirsin ya da anlaşma iptal.
Klaus ortadan kalktığına göre beni onun yerine getirip bir üst kişiyle tanıştırabilirler.
Ha. Şirket seni aradığında sen de aynen böyle cevap vereceksin. Klaus kaçtı, ortada yok. Türk istihbaratıyla anlaşma yaptı. Onun yerine vereceğiniz göreve ben hazırım diyeceksin.
Anladım. Ben yukarı doğru yürüyeceğim. Siz de benimle birlikte merdivenleri çıkacaksınız.
Bir numaranın yüzünü görüp karşısına oturana kadar evet. Uzay, devam.
Hazırım.
Evet, arkadaşlar gelebilirsiniz.
Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Neslihan Hanım burada olmamı rica etti. Sizin için de bir sakıncası yoksa tabii.
Bizim için bir sakıncası yok.
Uzay, Elif. Size kolay gelsin. Ben detayları Ömer'e bildiririm.
Sağ ol.
Ben hesaplamaları yaptım. Bu bölgeye kurabilirsin.
Süper.
Bilgisayarda gösterebilirim.
Tabii hazırız o zaman.
Tabii.
Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne bunlar? Bana işkence mi yapacaksınız?
Hiç fena fikir değil.
Bence de.